Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mazshar. Bu videomuzda yeni bir Instagram hesap kapatma metoduyla birlikteyiz. İlk öncelikle bu metot ölüm formu olacak. Bayağı birçoğunuz biliyorsunuzdur. Güzel bir metot, bayağı işe yarıyor. Dedim ben de işe yarıyorsa göstereyim dedim YouTube'daki izleyicilerime. İlk öncelikle burası benim Instagram adresim. Şöyle görebilirsiniz. Burada bana bir ton, bir ton sosyal medya işlemi yaptırabilirsiniz. Burada WhatsApp ve Instagram işlerimiz var. Her türlü hesap, çalınan hesapları geri getirme olsun. İşte hesap kapatma, kapanan hesapları açma gibi bütün işlemlerinizi yaptırabilirsiniz. Burada da Instagram işlemlerimiz var. Buradan da görebilirsiniz ne yaptığımız hakkında bilgiler var. Onun yanı sıra referanslar ve memnuniyetler de var. Gelip bakabilirsiniz yani. Gayet ucuza yapıyorum. Yaptırmak isteyen olursa bana yazabilirler. Konumuza gelelim. İlk öncelikle size bir tane böyle bir şey vereceğim. Belge vereceğim. Şöyle görebilirsiniz. Bu belgeyi dolduracaksınız ama şöyle söyleyeyim. Bunu çıktısını alıyorsunuz, tamam mı? Çıktısını aldıktan sonra buraya şöyle büyüteyim. Bunu bu arada linkini vereceğim. İndirme linkini. Ölümün meydana geldiği yer, il, ilçe, bunları sallayabilirsiniz. Ölümü tespit eden kurumu da sallayın. Sonra kimlik numarasını da sallayın. Cinsiyet erkek mi kadın, bunu önemli. Bunu işte erkekse erkek, kadınsa kadın. Uyruğu TC yazıyor, Türkiye'den vurabiliriz ama diğer de yazabilirsiniz. Ya ama TC'den vursak daha iyi olabilir. TC yazın. Yani TC'yi şurada çarpı koyun bilgisayardan. Adı soyadı bölümü önemli. Oraya ad soyad bölümünü girin. Babaanne adını sallayın. Doğum yerini, doğum tarihini sallamayın. Şu doğum tarihi önemli. Doğum tarihini düzgün yazın. Yani 0102 işte 1990 falan yazın mesela. Örnek veriyorum. İşte bu diğerlerini full sallayabilirsin. Sonra diğerleri önemli değil. Burada medeni hali yine sallayın. Fark etmez. Burada doğum yerini de sallayın. Fark etmez. Sonra bunları böyle doldurun. Tamam mı? Hepsini doldurun. Birazcık uğraştıracak size ama sonuç olarak uğraştığınız şeye değecek. Güzel yani, düşmeme ihtimali yok. Bunları böyle doldurduktan sonra bunun çıktısını alıyorsunuz. Burada ikinci bölümü var. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Neredeydi o? Bir yere imza atmanız gerekiyordu. Evet, şuraya. Ölüm belgesini onaylayan yetkiliyi buraları sallayın. Komple sallayın. Buraları da sallayın. Buraya işte imzalıyorsunuz. Şöyle.
Mühür falan basılıyor. Buraya imzanızı atın. Herhangi bir sallamasyon bir imza atın. Zaten Instagram bunlara bakmıyor. Sallamasyon bir imzayı koyun. Ondan sonra burayı doldurduktan sonra bunun çıktısını alıyorsunuz. Çıktısını aldıktan sonra onun fotoğrafını çekiyoruz. VPN'e falan bağlanmıyoruz bu arada. Çünkü TC yazdık. VPN'e bağlanmadan geliyoruz. Şöyle. Burada verdiğim forma giriyoruz. Şöyle. Forma geliyoruz. Her şey Türkçe. Hiçbir şey VPN yok. Vefat etmiş kişinin Instagram hesabını anıtlaştırma talebi diye bir form. İlk öncelikle buraya nüfus cüzdanınızda yazan adı soyadı yazın. Kendi şey yazmayın. Kendi isminizi yazın ya da bir yakınının ismini yazın. Yani kardeşi, ablası işte falan varsa o kişinin adını yazın, yoksa kendi adınızı yazın. E-posta adresine bir tane sallamasyon bir e-posta adresi yazın. Vefat eden kişinin adı soyadı var. O adı soyadı bölümüne aynı adını soyadını yazın. Ne yazdıysanız buraya. Ondan sonra gelin buraya vefat eden kişinin Instagram kullanıcı adını yazıyorsunuz. Vefat belgesi var. Burayı lütfen aşağıdaki bir ölüm ilanı veya haberin bağlantısını falan burayı sallayın. Şu dosya seçten o belgeyi çektiğiniz fotoğrafı, yani belgeyi çıktısını alıp çekiyorsunuz fotoğrafını, onun belgesini buraya koyuyorsunuz. Sonra ne zaman vefat etti, bu buraya yazdığınız doğum, yani vefat ettiği, şurada nerede, nereye yazmıştık? Neyse, buralarda bir yerde doğum şeyi var. Ne zaman vefat etti diye. Oraya yazın. İşte hangi tarihi yazdıysanız, ha şuraya ölümü bildiren ve defin izni veren yetkili. Buradaki tarihi gelin buraya yazın. Ondan sonra ek bilgileri boş bırakın. Sonra gönderin. Ondan sonra bir daha aynı, bu sefer yine aynı tarayıcıdan ama yeni sekme ile bir tane daha aynı şekilde gönderin. Maksimum 30 dakikaya yok. En minimum 30 dakikada düşecektir. Maksimum bir günde düşecektir. İşinize yarar umarım. Biraz uzun sürüyor biliyorum, farkındayım. Ama dediğim gibi yaptığınız zaman işinize yarayacaktır kesinlikle. Çünkü düşmeme gibi ihtimal yok. Dediğim gibi burası benim Instagram adresim, şurası. 436 takipçi olduğuna falan bakmayın. Normalde 40K'lık hesabım var ama şu anlık buradayım. Bazı nedenlerden dolayı yeni bu hesaptayım. Yani düşük takipçili bir hesaptayım. O yüzden pek bir kişi tanımıyor beni. Neyse, çok önemli değil. Burası benim Instagram adresim. Buradan bana işleriniz varsa yaptırabilirsiniz. Dediğim gibi ucuza yapıyorum. Gelip bir bilgi de alabilirsiniz, fark etmez. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.